Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte paneleyerek nefis bir patlıcan kızartması hazırlayacağız. Buyurun tarife geçelim. Bu tarif için beş adet patlıcan kullanıyorum ve patlıcanları çizgili olacak şekilde soymaya başlıyorum. Evet, patlıcanları soyduktan sonra ikiye bölüyorum ve bu şekilde patlıcan çubuklarını hazırlıyorum. Patlıcanları uygun bir tencereye aldıktan sonra üzerine damak tadına göre tuz, ben iki yemek kaşığı tuz kullandım. Aşağı yukarı bir buçuk litre kadar da su ekledikten sonra tenceremi artık ocağa alıyorum. Altını açıyorum e, ve patlıcanları beş altı dakika kadar haşlamaya bırakıyorum. Ama e, burada dikkat etmemiz gereken mutlaka fazla haşlamamaya dikkat edelim ki kızartmaya geçtiğimizde patlıcanlar dağılmasın. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başlamış. Bu aşamada patlıcanları karıştıralım ki her tarafı eşit olacak şekilde haşlanabilsin. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarım pişti. Tam beş buçuk dakikada benim patlıcanlarım haşlandı. Siz de lütfen bu süreye dikkat edin. Patlıcanları çok fazla haşlamamaya lütfen özen gösterelim ki dağılmasın. Evet, artık kevgir yardımıyla süzgeci alalım ve kenarda soğumaya bırakalım. Patlıcanlar soğurken biz de pane malzemelerini hazırlayalım. iki adet yumurtaya damak tadına göre tuz ve pul biber ekliyorum. Pul biber tamamen damak tadınıza göre, dilerseniz eklemeye de bilirsiniz. Şöyle bir çırptıktan sonra patlıcanlarımızı önce beyaz una, daha sonra yumurtaya ve daha sonra mısır ununa bulayacak şekilde hazırlayalım. Ben şu an bu tarifi hazırlarken fırınlanmış mısır unu kullanıyorum. Tabii ki sizin elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bu tarifi farklı şekillerde de denedim. Yani sadece mısır ununa bulayarak kızartmayı denedim ama maalesef çok yağ çekti. Ve sadece yumurta ve mısır ununa bulayarak kızarttığımda istediğim gibi çıtır olmadı. Ama en güzel bu şekilde ilk önce beyaz un, daha sonra yumurta ve daha sonra mısır ununa buladığımızda hem az yağlı hem de oldukça çıtır oluyor.
Evet, bütün patlıcanları aynı şekilde hazırladım ve artık kızartmaya geçiyorum. Tavayı ocağa aldım. İçerisine göz kararı sıvı yağ ekledikten sonra ocağımın altını yüksek ateşte açıyorum. Ve gördüğünüz gibi yağı güzelce kızdırdıktan sonra patlıcanları dizmeye başlıyorum. Patlıcanları yüksek ateşte kızarttığımızda hem çıtır oluyor hem de içerisine oldukça az yağ çekiyor. Şimdi kızarttıktan sonra size de göstereceğim tavanın dibinde kalan yağı. Hemen hemen neredeyse yağda hiç eksilme olmadı. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi e, havlu kağıt serdiğim servis tabağına alıyorum. Her öğünde hazırlayabileceğiniz ve tüketebileceğiniz harika bir tarif oldu. Bu tarifi sıcakken tüketmenizi tavsiye ederim. Tabii ki soğumaya başlayınca yumuşamaya da başlıyor ama inanın ki lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ben bu tarifi hazırlarken yanında sarımsaklı yoğurt da hazırlıyorum. Dilerseniz patlıcanları sarımsaklı yoğurda batırarak da servis edebilirsiniz. Veya üzerlerini sarımsaklı yoğurtla gezdirebilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki bir iki patlıcanla da olsa mutlaka bu tarifi denemenizi sizlere de tavsiye ediyorum. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz ama mutlaka sarımsaklı yoğurtla denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi patlıcan çubuklarımız artık servise hazır. Bugünlük benden bu kadar. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve ücretsiz olarak kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yorumlarda bana destek olursanız da çok sevinirim. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini tümü olarak işaretleyebilirsiniz. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek ümidiyle diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, afiyette kalın.